İman, İrfan ve bilgiyle donanmış ideal bir gençlik. Asım'ın Nesli. Profesör Doktor Safi Arpaguş, İstanbul İl Müftüsü. Asım'ın nesli diyorsun, ne uzun boylu hayal, Asım'ın nesline münkad olacak istikbal. İnsan hayatının en coşkun ve hareketli dönemi olan gençlik, milli ve manevi değerlerle bütünleştiğinde, fert, toplum ve millet olarak geleceğe daha güvenle bakılacak eşsiz bir sermayeye sahip olmak anlamına gelecektir. İman, irfan ve ilimle donanmış ideal bir gençlik, geçmişten günümüze, yarınlara ümitle bakabilmenin sigortası mesabesindedir. Başta Asım'ın nesli olmak üzere iman, ilim, edep, ahlak, şecaat gibi daha birçok vasıfla övülen bu gençlik, Hazreti Peygamber'den günümüze kadar bu değerlerin bayraktarı olmuştur. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un safahatında ideal genç olarak isimlendirdiği Asım'a niçin bu adı verdiğini bilmiyoruz. Bu hususta yapılan farklı değerlendirmelerde başlıca şu iki hususa dikkat çekilmektedir. Asım ismi, peygamberlerin sıfatı olan, lügatte savunmak ve korumak gibi anlamlara sahip olan ismet kelimesinden gelmektedir. Mehmet Akif'in ideal Müslüman genç profili için kullandığı bu isim, kutsal değerlerine sahip çıkan ve onları koruyan, ne pahasına olursa olsun bu değerleri savunan anlamlarına gelmektedir ki, birinci husus bu anlama matuf olabilir. İkinci husussa arıların koruduğu şehit Hamiyyüt Debr olarak bilinen sahabi, Hazreti Peygamber'in okçusu Asım bin Sabit radıyallahu anh, bir gazvede şehit düşeceği zaman, "Ya Rab, günün evvelinde ben senin dinini koruduğum gibi, günün sonunda da sen benim cesedimi koru" diye dua etmiştir. Safahattaki Asım'ın bu sahabiden mülhem olması ihtimalden hiç de uzak olmasa gerektir. Zira Mehmet Akif'in İstiklal Marşımızdaki şu mısraları, Asım bin Sabit'in zikredilen duasına ne kadar da benzemektedir. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Mehmet Akif Ersoy'un düşünce dünyası ve eserlerine bakıldığında, özellikle Muhallet eseri Safahat'ında, Asım'ın özelliklerini ifade ettiği mısralarda karşımıza çıkan genç modeli, yani Asım, bugün de her şeyden fazla muhtaç olduğumuz gençliğin rol modeli durumundadır. Günümüz gençliğine rehberlik edecek olan bu genç figürünün, Asım kisvesi altında özelliklerini yine isim babası olan Mehmet Akif'in satırlarında bulmaktayız. Şöyle ki, Asım'ın nesli olan gençler, en başta beden yapısı olarak fiziken güçlü, kuvvetli ve dinamik olmalıdır. Ruhi yapısı ise daha da güçlü olmak durumundadır. İmanlı, çalışkan, gayretli ve ahlaklı olmalıdır. Ahlak-ı hamide sahibi olacak, güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildiğini ifade eden Hazreti Peygamber Efendimiz'i örnek alarak her türlü ahlaki zaaflardan uzak kalacaktır. Allah'a dayan, saye sarıl, hikmete ram ol. Yol varsa budur, bilmiyorum başka çıkar yol. Bekayı hak tanıyan, sayi bir vazife bilir. Çalış, çalış ki beka, say olursa hak edilir. Asım'ın nesli, milletin istikbali ve toplumun refahı için iki önemli kudreti haiz olmalıdır. Marifet ve fazilet. Bunun için eğitim ve öğretim olmazsa olmazdır. Marifetsiz ahlak, miskinlik, tembellik ve zayıflığa, ahlaksız marifetse milletler ve toplumların maneviyatı ve ruhiyatında felaketlere yol açacaktır. Hadi tahsilini ikmale tezelden, hadi sen! Çünkü milletlerin ikbali için evladım, marifet bir de fazilet, iki kudret lazım. Marifet kudreti olmazsa bir ümmette eğer, tek faziletle teali edemez, zaafa düşer. Marifet farz edelim var da, fazilet mefkûd. Bir felaket ki cemaatler için namahdud. Dur da mabuduna yükselmek için ilme basan mabedin halini gör, işte serapa iman. Evet, medaris o vahdet serayı muhteşemin önünde, hürmetidir dine her zaman ilmin. Cehalet en büyük düşmanıdır Asım'ın neslinin. Binaenaleyh, kazanılması mecburiyet kesbeden savaş cehaletle yapılacaktır. Milleti ve toplumu ifsad eden bütün zaaflarımızın başlıca sebebi cehalettir. Cehalet neticesinde öncelikle dinimizi doğru anlayamadığımız için inancımız zaafa uğramaktadır. Yine cehalet sebebiyle zamanın teknoloji ve gelişmelerini yakalayamadığımız zamansa düşmanlarımıza karşı zayıf düşmekteyiz. Dolayısıyla Asım'ın nesli en son bilimsel gelişmeleri ve teknolojiyi takip etmeli ve zamanın bilgi ve teknolojisine sahip olmalıdır. Eyvah! Bu zilletlere sensin yine illet. Ey derdi cehalet! Sana düşmekle bu millet. Bir hale getirdin ki ne din kaldı ne namus. Ey sine-i İslam'a çöken kapkara kabus! Ey hasm-ı hakiki, seni öldürmeli evvel. Sensin bize düşmanları üstün çıkaran el.
Asım'ın nesli çalışkan olmalı, biteviye durmadan, yorulmadan çalışmalıdır. Milletinin refah ve mutluluğu, nesillerinin istikbali ve vatanın her türlü tehlikelerden salim olabilmesi için gece gündüz demeden çalışmalı, çaba ve gayret göstermelidir. Hatta Mehmet Akif bu çalışmanın niteliğini de çok büyük bir gayretle zevk-u safa şöyle dursun, başımıza gelen felaketlere matem tutmaya dahi zamanımızın olmadığı şeklinde dile getirmektedir. Başarının düşmanı karamsarlık, yese düşmek ve ümidin kaybedilmesidir. Asım'ın nesli bir Müslümanın ümitsizliğe düşmemesi gerektiğini, rahmet-i ilahiden ancak inançsız kimselerin ümitsiz olacağı ilahi hitabını bilmelidir. Son nefese kadar azim ve gayret ehli olması gerektiğini, kıyamet koparken dahi elindeki fidanı toprakla buluşturmakla memur olduğu nebevi ikazını hatırından asla çıkarmaması gerektiği bilincine sahip olmalıdır. Atiyi karanlık görerek azmi bırakmak, alçak bir ölüm varsa, eminim budur ancak. Karşında ziya yoksa sağından ya solundan, tek bir ışık olsun buluver, kalma yolundan. Alemde ziya kalmasa halk etmelisin halk. Ey elleri böğründe yatan şaşkın adam kalk. Madem ki Hakk'ın bize vaat ettiği günler haktır, şarkın ezeli fecri yakındır, doğacaktır. Doğacaktır sana vaat ettiği günler Hakk'ın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Dindar bir nesildir Mehmet Akif'in tebcil ettiği Asım'ın nesli. Dinin sahih bilgisine sahip olup, toplumda ve hayatta karşılaştığı yanlış inanç ve uygulamalara bakmaksızın, samimiyetle dini hayatını şekillendirip, inanç, ibadet ve ahlaki erdemleriyle dinin künhüne vakıf bir yaşantının sahibi olmalıdır. Asım'ın nesli öyle bir imana sahip olmalıdır ki, imanının ondan istediği bütün meziyetlere sahip olsun. İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, İmansız olan paslı yürek, sinede yüktür. İman, marifet, yakin ve ilim ister. İman, yaratıklara karşı sevgi, samimiyet ve dürüstlük ister. İman, Allah'la beraber olma şuuru, rıza, kanaat ve sabır ister. İman, dünya ve dünya nimetlerine tapmama anlamında bir zühd ve Allah'a kulluk edilmesini ister. İman, mücadele, cihad ister. İman, şehit ister. İman, mazlum ister. İman, maşeri bir vicdan, sosyal bir çile, insani bir düşünce ve hareket, aksiyon ister. Hani Kur'an'daki ruhun şu heyulada izi, nasıl İslam'la birleştiririz kendimizi?
Doğruluk, ahde vefa, sözüne sadakat, şefkat ve merhamet sahibi olmak, hak ve hukuka riayet, kanaat, cömertlik, kimsenin ırz ve namusuna yan bakmamak, tasallut etmemek, bütün insanlığı eşit görüp kardeş bilmek ve en önemlisi de inanç ve değerleri uğrunda mücadeleyle geçen hayatı bu uğurda feda edebilecek bir kıvama gelmek bu neslin vazgeçilmez meziyetleri arasında sayılabilir. Doğruluk, ahde vefa, vade sadakat, şefkat, acizin hakkını ilaya samimi gayret, en ufak şeyle kanaat, çoğa kudret varken, yine ifrad ile vermek, veren eller darken, kimsenin ırzına namusuna yan bakmayarak, yedi kat ellerin evladını kardeş tanımak, öleceksin denilen noktada merdane sebat, yeri gelsin gülerek, oynayarak, terki hayat. Asım'ın nesli vasfını haiz gençlerin ahlak-ı zemime olarak görüp, kendisini sakınması gereken hususlarda şu şekilde ifade edilebilir. Zulme tapmak, zalimi övmek, hak ve adaleti aldırmaksızın dünya batsa kendi konforundan taviz vermemek, ahdine sadakat göstermemek, yalan söylemekten çekinmemek, acizi ezip kuvvetliye yaltaklanmak, riyakarlık, şaklabanlık, hile, desise ve aldatmalar gibi ahlaksızlıklar bu neslin aşina olmadığı ve asla da yaklaşmaması gereken olumsuz davranış örnekleridir. Asım'ın nesli olan gençliğin bir diğer vasfı da ahlaki değerlerle mücehhez olmasıdır. İnanç, ibadet ve kulluğunda samimiyet olmazsa olmazıdır. İnanç temelli olmayan ahlaki değerlerin yıpranması, aşınması ve şahıs ve toplulukların değerler dünyasına göre değişkenlik göstermesi tabiidir. Sadece bilgi ya da vicdan denilen ve farklı zaman ve mekanlara göre değişkenlik ve farklılıklar gösteren, ayakları yere basmayan, hayali bir ahlaki anlayışla bütün insanlığı ve geçmiş gelecek ve içinde bulunulan zamanı kuşatacak bir ahlak ve fazilete ulaşılması mümkün değildir. Ne irfandır veren ahlaka yükseklik, ne vicdandır. Fazilet hissi insanlarda Allah korkusundandır. Oyuncak sanmayın, ahlak-ı milli, ruhi millidir. Onun iflası en korkunç ölümdür, mevti küllidir. Mertlik bu neslin bir diğer vasfıdır. Hak ve hakikatten yana saf tutacak bu değerlerden asla taviz vermeyecektir. Vatan ve milletine, tarihine ve ecdadına bağlı, onların örnek hayatından ve tarihi misyonundan haberdar olarak izlerini takip edecek bir bilinç ve şuura sahip olmak bir başka meziyetleridir. Genç adam, düşmanlarının dostluğunun ancak kendi vatan ve milletinin imkanları, zenginliği ve kuvveti sayesinde mümkün olabileceği bilincine sahip olmalıdır. Çünkü onların hoşuna gitme gayretinin sadece onların iştahını artıracağını bilmelidir.
Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelenin keyfi için geçmişe kalkıp sövemem. 3,5 soysuzun ardında zağarlık yapamam. Hele hak namına haksızlığa ölsem tapamam. Kanayan bir yara gördüm mü yanar tacihirim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem, aldırırım. Çiğnerim, çiğnenirim, hakkı tutar kaldırırım. Sahipsiz olan memleketin batması haktır. Sen sahip olursan bu vatan batmayacaktır. Cehennem olsa gelen göğsümüzde söndürürüz. Bu yol ki hak yoludur, dönme bilmeyiz, yürürüz. Bir milleti meydana getiren unsurlar, din, dil, vatan ve gaye birliğidir. Farklı ırklara mensup olmak bu birlikteliğe halel getirmez, getirmemelidir de. Zira İslam kardeşliği, ırk ve hemşerilik gibi bağları ortadan kaldırıp, milleti bir ve beraber, devleti kudretli ve sağlam hale getirir. Aksine hareket edenler, milletin bütünlüğünü parçalayan, vatana ve millete ihanet içerisinde olan kimselerdir. Sen ben desin efrat, aradan vahdeti kaldır, milletler için işte kıyamet o zamandır. Girmeden tefrika bir millete, düşman giremez. Toplu vurdukça yürekler, onu top sindiremez. Asım'ın nesli olan genç, gerek doğduğu ve gerekse kendisinin kurduğu ailesine sevgi ve muhabbet bağlarıyla sıkı bir şekilde bağlanmalıdır. Aile sağlam olursa toplum sağlam olur. Toplum sağlıklı ve huzurlu olursa millet ve ülke her türlü tehlikeden azade olur. Genç adam bilgi ve birikimiyle gerek yaş, gerek makam ve mevki ve gerekse ahlak ve adabıyla ne kadar mesafe kat ederse etsin mütevazı olmalıdır. Ciddiyetle her işine sarılıp milletin inanç ve adetlerine, gelenek ve göreneklerine karşı tam bir uyum ve duyarlılık sahibi olmak durumundadır. Mehmet Akif'in idealist genci Asım, mutlaka tahsilini ihmal etmeden tamamlamalı, bilgili, imanlı, ahlaklı, hassas düşünceli, vatan ve milletinin değerlerine saygılı, milletinin ideallerini her şeyden önde ve üstte tutan kimsedir. Mehmet Akif'in Asım'ı haksızlığa, adaletsizliğe, ahlaksızlık ve edepsizliğe, kötülere ve kötülüklerine tahammülü olmayan bir tipolojiye sahiptir. Zaman zaman bu tür olaylara müdahaleyle bizzat meşgul olduğu da vakidir. Bütün bu değerlendirmelerden anlaşıldığına göre Asım, dindar, vatansever, kahraman, hakperest, çalışkan, bilgili, özverili ve edepli, yani vasıflı ve tavırlı bir Müslüman gençtir.
Mehmet Akif'e göre gelecek işte bu nitelikleri taşıyan Asım'ın mensup olduğu nesle boyun eğecektir. O konuyla ilgili ümit ve dileğini Asım'ın nesline münkad olacak istikbal şeklindeki kesin bir kanaat cümlesiyle dile getirir. Mehmet Akif'ten 100 sene sonra bugün ülkemizde bilhassa son yıllarda uluslararası çapta gerçekleşen gelişmeler, onun vurguladığı olgunun canlı bir delili gibidir. Şimdi Mehmet Akif merhumun Asım'ın nesline yönelik tespit ve takdir duygularını kendi ifadelerinden takip edelim. Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Mehmet Akif merhum Asım'ın nesli tespitiyle bütün umudun dindar, muvahhid nesil yetiştirmekte olduğunu vurgulamakta, dolayısıyla millet ve ümmeti bu yöndeki çabaları desteklemeye çağırmaktadır. Asım'ın nesli, Mehmet Akif için millet ve ümmetin aydınlık geleceğine yönelik ümit neslini temsil etmektedir. Bu nesli gerçekleştirme görevi ise işin bilincine sahip inançlı yönetim kadrolarına, ailelere ve milli eğitim öğretim sistemine düşmektedir. Akif merhum, marifet ve fazilet kudretine sahip yetişkin, erdemli yani vasıflı ve tavırlı gençlerin ümmet coğrafyası için olduğu gibi ülkemiz için de yegane kurtuluş ve mutluluk kaynağı olduğunu hemen her vesileyle dile getirmiştir. Mehmet Akif biyografi yazarlarından şair Sezai Karakoç da Asım'ın nesli hakkında şu değerlendirmelerde bulunmaktadır. Akif'in alkışladığı Asım nesli, savaş içinde birdenbire olağanüstüye yükselen gününün nesli ise, sulh içinde de aynı başarı, üstünlük ve fazileti gösterecek geleceğin neslidir. Savaşta geçici olarak gelen bu üstün insan, gelecekte her gün ve her işteki durumuyla böyle olan bir kuşağın özlemidir. Şimdiki zaman şairi olan Akif, bu şiirinde gelecek zamanı da gününe taşımıştır. Daha doğrusu olağanüstü şartlarla şimdiki zaman kendini aşarak geleceğe ulaşmış, gelecekte şairin özlemiyle şimdiki zamana gelmiş, böylece şiir çift katlı bir zaman dokusu kazanmıştır. Ve böylece realitenin içinden ideal bir neslin çizgileri doğar, savaş içinde bütün gündelik iğretiliklerden kurtulan Asım nesli, geleceğin nesli haline gelir şimdiki zaman içinde. Ve yazdırdığı destan bu yüzden devirlere sığmaz. Önceki şiirlerde geçmiş zaman şimdiki zamana girerken bu sefer gelecek zaman giriyor ve böylece şimdiki zaman öbür zamanların da desteğini ve kıvamını kazanarak bütünleşmiş oluyor.
Ve destansı karakteriyle cihan ve istiklal savaşlarını yapan milletin saf ve berrak, idealist Asım neslinin destanı olarak şiir yer yer en yüksek edebi parçalar halini alır. Ve ilk defadır ki kalemini hep cemiyeti hırpalamakta kullanan şair, övgüye tahsis etmiş olur. Gençliğe hitabesinde Necip Fazıl Kısakürek de Asım'ın nesli gençliği benzer bir anlayışla tarif etmekte, onun meziyetlerine atıflarda bulunmaktadır. Bir gençlik, bir gençlik, bir gençlik. Zaman bendedir ve mekan bana emanettir şuurunda bir gençlik. Kökü ezelde ve dalı ebette bir sistemin, aşkına, vecdine, diyalektiğine, estetiğine, irfanına, idrakine sahip bir gençlik. Kim var diye seslenilince, sağına ve soluna bakınmadan fert fert ben varım cevabını verici, her ferdi benim olmadığım yerde kimse yoktur duygusuna sahip bir dava ahlakını pırıldatıcı bir gençlik. Niyazımız odur ki Cenab-ı Hak milletimizi ve ümmeti Muhammed'i bu meziyetlere sahip bir gençlikle teyit eylesin. Hakka kul, onun rahmet elçisine ümmet ve ecdadına layık böylesi iman, irfan ve bilgiyle donanmış ideal bir gençlik kabul olmuş dualarımız olsun.